Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft zengin evi vs fakir evi. Hemen şöyle fakir evi yapıyoruz. <clears throat> Şöyle yapmayı deneyeceğim en azından. Yalnız ben şunları çıkarsam iyi olacak. Tamam. Şöyle bir kat daha yapmak istiyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Aynen şunları da şöyle yapayım. Evet. Bayağı uyumlu oldu. Üstü de şöyle yapalım. Hiç eşya falan kullanmayacağım. Sadece blok kullanacağım. Yani şunu şöyle yaptıktan sonra, evet, biraz yamuk yumuk bir ev oldu ama en azından idare eder. Şimdi meşe kalastarla yapacağız. Klasik ev. Yani şöyle bir kapı falan kullanmayacağım. Evin içi önemli değil. Blok önemli de. Şöyle koymuşum. Blok yeter sadece. Yani o kadar diğerine göre güzel yapacağım. Öyle kötü olsun istemiyorum. Gene 3 kattan oluşacak. Şöyle görüyorsunuz. Toprak, meşe kalastar, altın bloğu, elmas bloğu, zümrüt bloğu ve netherite bloğu. Şöyle. Yani videoda bakayım. 2, 3, 4, 5, 6 tane seviye var. Şöyle yapalım. Gene 3 blok uzunluğunda olacak. Aynen şöyle. Ama çatısı şey yani. Şöyle sileyim şunları da.
Şöyle hemen hızlıca yapmak istiyorum. Dakikamız gitmesin. Şöyle. <laughs> Yeter, hep yanlış yerlere koydum. Aynen böyle. Ama çatı biraz farklı olacak. Şöyle yapacağım. En azından diğerine göre <clears throat> daha iyi bir ev. Şöyle çatısını da yapıyorum. Şöyle yaparsam. Aklımda bir çatı modeli var. Şöyle şuralara koyacağım. Siz anladınız hangi çatı modeli olduğunu. Şöyle yapalım. Biraz uzun sürecek ama olsun, en azından evin güzelliğine bağlı. Yani şöyle diyeyim. 1 TL'lik ev. Bu da 1000 TL'lik ev. 1000. Diğeri 100 bile, 10 TL bile hak etmez yani. Direkt 0 bile hak edebilir. Hatta şöyle de yapabilirim. İlk önce şunları şöyle yapayım ben de. Sonra tekrar şöyle koyayım. Seninkini de yapalım. Sonra sileceğim onları. Şöyle. Şunu şöyle yapalım. Yani güzel olacak. Hak eder. 1000 TL'lik hak ettik. 1000 TL'yi hak edecek bir ev yani. Şunları şöyle kıralım ilk önce. Evet. Başka şunu kırmamışım.
Ya bu sunucuda da hep yağmur yağıyor ya. Evet. Son olarak buraya da yapmak istiyorum. Tamam, evimizi şöyle girelim. Aa, ben bunları... He, bunu kırmayı unutmuşum galiba. Evet. Yanlışlıkla şunları kırmayı unutmuşum. Şöyle kırayım bunları da. Sonra seni de kıralım. Bakalım, güzel bir ev. Şu boşlukları dolduracağım. Part 2 de gelebilir. Şöyle yaptım. Uğraştım biraz. Böyle bu 1000 TL'lik. En azından şöyle yapayım bir de. Evet, en azından hatta kapı da yapacağım ben. Şöyle 25. Şöyle şunu da koydum. Yani gayet sade bir ev. Şöyle bakarsak. Gayet sade bir ev. Camları da en azından şöyle manzara falan izleyebilirsiniz. Evet, şöyle dıştan da göstereyim. Bu da 1000 TL'lik evimiz. Sıra geldi 10.000 TL'lik ev. Şimdi bunu nasıl yapsam diye düşünüyorum. Ama bulamıyorum. Şöyle yapsam. Şunu şey yapayım. Hızlandırabilsem videoyu aslında size de gösterebileceğim. 10.000 TL'lik değil de bu 50.000 TL'lik olsun hadi. 58.000 TL'lik 58.751 TL'lik bir ev yapıyorum. Bayağı değecek bence. İki katlı yapacağım. Şöyle yapalım.
Çık tavuk çık. Şöyle yaparsam. Aynen şöyle, tamam. Sen de gel. Video her an bitebilir. Bilmiyorum, biterse ben söylemeden bitebilir. Şöyle oluyor mu? Yok, olmuyor. Bir kat daha çıkarmam lazım. Yani bu evi birazcık uzun süre yapabilirim. Uzun olabilir yani yapması. Belki devamını part 2'de yaparım. Ya da evin tamamını yapmış halde gelebilirim. Biraz uğraştıracak. Videom 10 dakika olabilir. Her an kapanabilir video kaydı. Bazen öyle oluyor. Her an kapanıyor. Şöyle yapayım. Şöyle de yapıyorum. Şöyle ben devamını part 2'de yapsam diye düşünüyorum. Çünkü biri arayabilir her an. Şöyle yapalım. Şöyle ilerliyorum güzelce. Bu 4 olacak. Hatta 5 olsun. 5 güzel olur. Yani 58 bin liraya değsin biraz. Çünkü iki katlı olacak. Yani bu evden bir 1000 kat falan güzel olur. 1000 kat güzel olacağı için. Bu arada şu netherite'ı son netherite bloğu ile yapacağım zengin evini sürpriz bir şekilde yapabilirim. Part 4 falan olabilir yani o sırada. 5 kat da o kadar uzun. Yani mesela bir katlı değil tabii ki. 4. Hemen şöyle bir gün doğumu yapalım. Yansın. Evet, güzel. Son 2 kat kaldı. Şöyle yapıyorum. Tekrar söylüyorum, video kaydı <clears throat> beklenmedik bir şekilde kapanabilir. Şöyle yapıyorum.
Bu biraz zor olacak. Şöyle şu son katmanı yapayım. Devamını part 2'de getiririm. Belki yarın falan olur. Artık böyle videoları çekmeye devam etmek istiyorum. Şöyle videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.